Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yaylar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar, umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız her halimizde binlerce kez şükürler olsun diyelim. Bakalım aşk, iş, kariyer kartlarımız sizlere neler söylemek ister, niyetler ve dilekler gelsin. Şöyle bir karıştıralım. Bu arada kanalıma galiba zamandan beri en azından bir beğenisini, like'ını çok görmeyen hepiniz iyi ki varsınız. Sizler de kalbinizin, güzel yüreğinizin ekmeğini kat ve kat yiyin diyelim. Evet, haftaya başlarken birazcık karamsarlık içerisinde başlayabilirsiniz. Bir yeri bırakıp bırakmama konusunda, bir yerden ayrılıp ayrılmama konusunda birazcık böyle e, içinizde e, muzdarip olduğunuz konular var olarak görülmekte. Size fayda getirmeyen bir iş yeri olabilir ya da size faydası olmayan, zararı dokunan arkadaş, dost, artık her kim ise çok fazla, haddinden fazla işinize mani olan, size olumsuzluklar yaşatan birisine ya da birilerine karşı kırgınlıklarınız olacak gibi görülmekte. Her türlü konuda kendileri kabahatli olan ama böyle e, alakası olmayan birinden şüphelenmeniz için uğraşan birileri olabilir. Bunlara karşı da uyanık olacaksınız. Yani evet, böyle şüphelendiğiniz birisi, birileri var ama sanki konularla alakası yok gibi görünmekte. Kendileri çalan, kendileri oynayan bir grup kimsenin varlığından kartımız bahsediyor. Evet, bakalım Yay burcu hanımlarına aklındaki beyefendi neler söylemek ister? Şöyle bir bakıyoruz. Yay burcu hanımlarına aklındaki beyefendiden gelecek mesajlar. Yay burcu beyleri, aklınızdaki hanım size ne söylemek ister? Her kimi düşünüyor iseniz bu açılımda o kişinin size karşı duygu düşünceleri kıskanç bir aşıktan bahsetmekte. Evet Yay burcu beyleri, şöyle bir baktığımızda aklen ve kalben sevdiğiniz kişi ya da düşündüğünüz kişi diyor ki başka birini sevebilme ihtimalin beni yok ediyor. İçimdeki güçten ve yapabileceklerimden korkuyorum diyor. Haddinden fazla kıskançlık enerjisinde olan, asla ve asla sizi başkasıyla düşünmek dahi böyle bu kişiye göre değil gibi. Yapabileceklerinden kendi bile korkuyor. Bilemiyorum, size karşı kinlenen biri mi var? Size karşı hırslanan biri mi var? Beyler için söylüyorum. Bu kişi öyle bir hırslanmış, öyle bir kinlenmiş ki gözünü adeta, her şeyi de söylemiyoruz, bürümüş gibi.
Evet, buradaki sade kıskançlık enerjisinden bahsediyor olabilir. Kendi enerjimi de kullanarak söylüyorum. Bir kişiye bir hata mı yaptınız? Ya da bu kişinin hayatıyla alakalı e, kadersel anlamda kötü yönlü değişimler yaşamasını mı sağladınız? Böyle gözlerinin içi kin, öfke, nefret dolmuş gibi. Yapabileceklerinden o da korkuyor diyebilirim. Size karşı iyice hırslanmış, iyice böyle değişik hallere girmiş gibi. Bir takım konuların farkında ya da e, ben hiçbir şey yapmadım, yani elçiler gönderdim diyor olabilirsiniz ama gönderdiğin elçileri delirtip delirtip ben de geri gönderdim evrene diyen bir yapısı olabilir bu kişinin. Çok fazla böyle şu an ruh hali hiç iyi değil. Hakikaten yapabilecekleri böyle e, evet bir şekilde bunu durduran kuvvetler olabilir ama kendisini bile korkutuyor, ürkütüyor gibi. Bazılarınızın aklındaki hanımefendi ise yeniden başlamak diyor. Şimdi seninle aramızdaki her şeyi yakıp birlikte yeniden doğma zamanındayız. Ufak tefek problemleri olanlar bu problemleri ortadan kaldırıp sıfırdan sanki hiç yaşanmamış gibi o şekilde yeni bir başlangıçlarınız olacak. İlahi adalet, aramızdaki her şey ilahi tarafından dengelenir. Senle ben eşitleniriz diyor. Gelelim beylere, yay burcu hanımlarının aklındaki beyefendi sizlere neler söylemek ister? Sizin ile alakalı duygu düşünceleri nelerdir dediğimizde, beni ne kadar seviyorsun, davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile, seni nasıl sevdiğimi bilemezsin. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda ve yanımda istiyorum seni diyor. Hep hayatımda ol. Hep benimle ol. Seni o kadar çok seviyor ki aklında fikrinde hep sen varsın diyebiliriz bu kişinin. Sen benim diğer yarımsın. Sen benim ruh eşimsin. Varlığın beni değiştiriyor. Mutlu olma sebebimsin diyor. Senin yanında kendimi, kendim gibi hissediyorum. Yani sizin yanınızda e, ya da hayatınızda ya da aklınızdaki kişi aşırı derece rahat mı? Relax mı? Belki de o kişinin rahat oluşu, rahat, hani böyle relax oluşu sizi de mutlu ediyor olabilir. Yani kendi gibi, hani özü sözü bir olan, içi dışı bir olan, benim içimde dışımda birdir, numaralara bende yer yoktur diyen böyle bir partneriniz, bir karşı cinsiniz var gibi görünmekte. Olduğu gibi sizin yanınızda bu kişi.
Ne desen haklısın diyor. Aranızdan birinizin aklen ve kalben sevdiği ve düşündüğü kişi de ne desen haklısın, birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyorum. Arkadaş kalalım diyor. Bakın, en azından dost kalalım, arkadaş kalalım diyen bir beyefendi var yay burcu hanımları. Bazılarınızın aklındaki kişi dost kalalım, arkadaş kalalım derken beylere gelecek olursak, beylerin aklındaki ve kalbindeki hanım ya da düşündüğü hanım her kimse, bu kişi kıskançlık gözlerini bürümüş. Aynı zamanda bu kişiye yaptığınız yanlış bir davranış, olumsuz bir davranış hayatını sizin bile tahmin edemeyeceğiniz şekilde etkilemiş olabilir. Gözlerini kin, öfke yani bürümüş. Yani ne yapacağı belli olmaz, sağı solu belli olmaz gibi düşünüyor. Yani ya ben bindiğim dalı da keserim, yani bindiğim kayığı, gemiyi, limanı veririm diyor gibi. Benimle beraber sen değil, cemi cümlede içerisinde tutuşur gider. Hep beraber diyor. Anca yanalım, kanca yanalım. Madem biz bir yola çıktık, madem benim gözlerimi bu kadar öfke bürüdü, hep birlikte alev alıyoruz. Cayır cayır yanmanın tadına varalım diyor olabilir. Yani uyanık olacaksınız. Ee, ya da bilemiyorum, bilerek ya da bilmeyerek birinin hayatına e, bir olumsuz etki mi yaptınız? Hani derler ya bazen gece vakti bir ekmeğe mi bastınız <laughs> ya da bir cinin üzerine mi bastınız? <laughs> Yani size böyle bilmiyorum ya, değişik durumlar var gibi görünüyor. Anlatmaya çalışıyorum ama yapabileceğim bir şey yok. Bu kadar anlatabiliyorum. Pazartesi günü içerisinde bir takım ayrılık çanları çalıyor olabilir. İş ve kariyer anlamınızda böyle hoşunuza gitmeyen projelerden kendinizi men edebilirsiniz. Hoşunuza gitmeyen arkadaşlık ve dostluk ile alakalı ayrılık sanki yolu var olarak görülmekte. Yeniliklere açık olacaksınız. Bir bitiş, yeni bir başlangıç, farklı alana doğru katılımlarınız olacak. Salı günü içerisinde güvendiğiniz böyle sanki birilerine karşı daha bir dikkatli olacaksınız. Güvenmediğiniz, şüphelendiğiniz kişiler haklı çıkabilir. Dibinizde olan güvendiğiniz kişiler de haksız olma ihtimali olabilir. Cesaret edemediğiniz konular ile alakalı cesarete geleceğiniz görülmekte. Evet, amacıma ve hedefime ulaşmak için elimden geleni yapıyorum diyorsunuz ve ulaşacaksınız da. Ya olacak ya olacak dediğiniz bir konu ile alakalı bir müjde alabilir bazılarınız. Müjdeli haberleriniz yolda olacak olarak görülmekte. Hatta çarşamba günü içerisinde birini görmek için bir yola gidebilirsiniz. Perşembe günü içerisinde artık bir takım konuların, bir takım sıkıntıların kapatılmasını istiyor olabilir bazılarınız. Salıverdiğiniz konuların artık böyle ele alacak sonlandıracak, bir sonuca ulaştıracak gibisiniz. Çok fazla başıboş bıraktığınız birileri olabilir. İşiniz ile alakalı da e, bir takım konuları ele alacak gibi gördüm sizleri. Cuma günü içerisinde birine iftira ile alakalı iki yönlü bir karttır. İki cambaz bir ipte oynamaz diyecek. Birine karşı gene hmm, bilerek ya da bilmeyerek diyelim. E, iftira boyutunda bir laf mı söylediniz ya da birinin bir olumsuzluk yaşamasına mı sebebiyet verdiniz? Bunun ile alakalı o kişinin masumiyeti ortaya çıkabilir. Veyahut da eğer ki birine karşı bir iftira atma enerjisinde olacaksanız sanki o kişinin masumiyeti ortaya çıkacak olarak görülmekte. Ya da size karşı bu eylemde bulunan bir kişiye bir misilleme yapma gibi durumunuz var ise öfkeyle kalkıp zararla oturmayın diyor kartımız. Cumartesi kutlamalarınız olacak. Bir araya gelme, arkadaş çevreniz, dostlarınız, yakınlarınız, aileniz ve hanenizle alakalı çok güzel kutlamalar sizleri bekliyor olacak. Yakınlarınızdan birinin eğitim ve kariyer hayatı ile alakalı olumlu bir haber alabileceğiniz gibi sizler de bizzat kariyeriniz ve hedefleriniz doğrultusunda çok güzel bir haber alabilir ve bunun kutlamasını birileriyle yapacaksınız. Hedefine, bazılarınız hedefinize ulaşacak ve kutlama yapacak gibisiniz. Yani kartlarımız diyor ki hedefine ulaştın, kutlama zamanı diyor. Bakın amacınıza ve hedefinize ulaşacağınız konusunda kartımız burada çıktı. Kutlamalarınızı yapacaksınız. Biraz cimrilik enerjisinde olabilirsiniz. Pazar günü içerisinde bir takım yanlış anlamalar böyle olabilir. Bunlara karşı daha bir hoşgörülü olacaksınız. Entrikalardan son derece uzak duracaksınız. Bir takım dedikoduların üstünüze kalma gibi durumları mevzu bahis olabilir. Sanki burada dört beş kişilik bir grup konuştu konuştu konuştu. E, duydukları bir kelimeyi ya da söyledikleri bir kelimeyi yay burcu hanımı ya da beyi söyledi diyebilirler. Sanki karmaşık bir durum var. Dört bir ağızdan söylenen bir takım kelimeler mi oldu? Bunların hepsi sanki atıyorum yay burcu hanımından ya da beyinden biz bunu işte duyduk ettik gibi. Ee, ya oklar sizin üzerinize çevrilecek ya da sizi aralarına alıp haşamat etmek isteyen birileri de olabilir. Sanki bilemiyorum, olumsuz söylenmemesi gereken bir laf mı söylendi? Ee, bir iftira ile alakalı bir konu mu oldu? Aslı astarı olmayan bir konu olmuş olabilir. Bu konuda bilip bilmeden sizin söylediğiniz bir kelime ya yanlış anlaşıldı yaylar veyahut da bilerek isteyerek bir kelime ortaya attınız. Bu kelimenin doğruluğunun, masumiyetinin ortaya çıkıp çıkamayacağını düşünmeden birine bir laf ettiniz. Bu da kulaktan kulağa mı gitti?
Gitmemesi gereken birinin kulağına gitti. Şu anda ortama mı yayıldı? Ne oldu? Bilemiyorum ama bakın bir takım entrikaların içerisinde kendinizi bulma olasılığınız yüksek. Kartlar ne söylüyorsa o. Ya en azından dikkatli olacaksınız, uyanık olacaksınız. Herkes ağzından çıktığı kelimeyi bilir. Sanki hepsi ağzını kapatacak. Evet biz bunu söyledik, biz bunu yaptık, şöyle ettik, böyle ettik ama bize bunu Yay burcu hanımı ya da beyi söyledi. Ee, işte biz konunun aslını astırını bilmiyoruz gibi böyle iftiralık konulara karşı son derece uyanık olacaksınız. Dediğim gibi bilerek ya da bilmeyerek yaptığınız yanlış bir davranış, yanlış bir kelime biraz büyümüş olabilir. Bu da entrikalara, olumsuzluklara, bazı yanlış olasılıklara sanki sebebiyet vermiş gibi görülmekte. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olur, bilemiyorum ama bir takım yanlışlıklara karşı dikkatli olun diyor. Ee, sizi aynı zamanda bay ya da bayansınız. Birazcık böyle size diş bileyen, sıkıntı vermeye çalışan kişilere karşı da kartımız uyarmakta. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi <clears throat> size neler söylemek istiyor dediğimde <clears throat> aslında sizler bu kişiyle bakın az evvel de çıkmıştı. Ruh eşi ve ikiz alevi olabilirsiniz. Bay ya da bayansınız. Her ikiniz de birbiriniz için çok değerlisiniz. Size çok değer veren, evet, karşı cinsiniz görülmekte. Buradaki kartlarımızdan da zaten bunu görmüştük. Yalnızca yay burcu beyleri dikkatli olmasında fayda var. Sizi sanki gözünden kıskanan, adeta herkesten kıskanan bir karşı cinsiniz olabilir. Hele bir de bu kişiye bir takım olumsuzluklar yaşattıysanız gözlerini şey bürümüş gibi. Buna karşı dikkatli olacaksınız. Yay burcu hanımları partneriniz tarafından, eşiniz tarafından zaten son derece sevildiğiniz görülmekte. Evet, aranızda bir takım olumsuzluklar yaşanmış olabilir. Bunu e, yani artık kapatacak zamanı böyle geriye alma gibi bir şansımız mevzu bahis dahi olamaz. Yaşanan olumsuzlukların üzerine bir sünger çekecek gibisiniz. Bundan sonraki hayatınıza bakacaksınız. Çünkü şu saatten sonra, bugünden sonra derler ya, size aşırı derece değer veren, önceden yaptıkları bir takım bilerek ya da bilmeyerek yanlış tutumları tamamıyla ortadan kaldıracak olan, hayatı sil baştan sizinle devam edecek olan bir karşı cinsiniz var. Bu kişiyle aranızda sorunlar yok mu? Tabii ki var. Bu sorunları aşacaksınız. Sizi seviyor mu? Seviyor. Değer veriyor mu? Veriyor. Sizi zaten mutlu edecek. Şu an ayrıyız diyenler var ise de çarşamba günü bu kişiyle bir araya gelme gibi durumlarınız gündem olabilir. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.